Herkese bugün size 1.9'u tanıtacağım. İlk olarak şöyle elimize şunlardan bir alalım da şuraya bir köylü yapalım. Arkadaşlar 1.9'u nasıl yapıldı? Aa, konuşamadım. 1.9'un nasıl yapıldığını da size göstereceğim. İlk önce bir şunları, hayır. Ya da dur ya, şunları koyalım. Arkadaşlar şu elimdeki görmüş olduğunuz şu ok, arrow, birisini attığınız zaman böyle etrafında çizgi olur ve bunu nereye gitsen görür ama bir kısa süredir konuşamadım. Çünkü arkadaşlar saat çok geç. Akşam falan. Yani gördüğünüz gibi gitti. Başka neler var? Allah, attı şunu. Şunu alalım. Görmüş olduğunuzda tam of, neydi bu, buydu değil mi? Ne işe yarıyordu ki bu tam? Yani bu görünmezlik. Bir dakika ya da şöyle göstereyim. Mesela koyun, Allah nerede? Bir dakika. Bir dakika, şöyle de bir şey de yapabiliriz. Tamam, tam göstermek için. Şunun yumurtasını alalım. Şöyle şöyle. Çünkü hareket ettiklerinden bir şey yapılmıyor.
Onun sadece gitti.
Şöyle yapalım. Tamam. Evet, şöyle biraz da genişleyelim. Nasıl sıcak olur. Arkadaşlar geç olduğundan fazla konuşamıyorum. Hemen bir şöyle atalım. Şu an koyuna vuruyoruz ve öldü. Gördüğünüz gibi görünmez. Neredeydi? Burada. Şunu da koyalım. Arkadaşlar Ender gezegeninde de yenilikler var. Oraya Ender'e de gideceğiz. Bu ne işe yarıyor? Tam hatırlamıyorum. Bir dakika. Aa. Şöyle yapalım. Hayır. Yani bu gece görüş iksiri. Aa, çekilmeseydim keşke. Gelsin bize. Abi bir gelmedi be, hadi.
Fakat.
Şöyle atacağım ya. Dur ya bir dakika. Hı. Şimdi hayır, game mode değil. Time. Keşke yazsaydım ya. Yarım saat uğraştım.
Night. Gördüğünüz gibi gece görüş. Game mode. Süt içelim. Ve gece görüş gitti. Başka neler var? Şunu koyalım. Kalsın. Bir de bu vardı. Bu neydi? Arkadaşlar ben de öyle çok bilmiyorum. Dur bir dakika. Hemen. Yani şimdi denemekten iyisi yoktur. Ne verdi bize? Ha, zıplama. Daha çok yüksek zıplayabiliyoruz mesela. Yani game mode'da değiliz tabi. Mesela bu kadar bloğu üstüne çıkamıyoruz. Zıplayabiliyoruz ama. İşte arkadaşlar, daha devamını hızlıca geçelim. Ya abi ya. Köylümüz şurada. Evet, ötekinin görünmezliği gitmiş. Kaçma lan. Heh. Kanlı galiba bu. Hayır. Ha, bu şey. Kendimize vurabilirsek. Şey. Yani lavda şey olmuyorsun, yanmıyorsun falan. Arkadaşlar bir de şu sağ üst köşede, en üst köşede bizde neler olduğunu gösteriyor. Yani şurada hangi şeyler geldiğini. Bir de şöyle koyalım. Şunu alalım. Şöyle. Heh. Şimdi ne verdi? Hız. Speed. Bu da speed. Koyalım hemen. Ne slow neydi ki bu? Yavaşlatma mıydı? Öyle bir şeydi. Aynen, yavaşlatma. Bir şey olduk tam. Yani hemen şöyle hızlı geçmek istiyorum. Sıkıcı olmasın çünkü. Hemen şimdi ne verdi? Su direnci. Hemen şöyle. Her şeyi bulamaç ettik arkadaşlar ama bu da can. Mesela ne yapacağız? Dur bir dakika. Ne yapalım? Şuradan aşağı atlayalım mesela. Abi can hemen de olmasın be. Ama arkadaşlar can bu. Nereden nasıl gösterebilirim? Bir dakika, game mode'a geçelim bir de.
Şunları sütle dolduralım. Hadi dur. Bir içelim, ondan sonra game geçelim. Not survival. Ve çıkmadı can. Ama can doluyor. Bir dakika. Hemen yapmamız lazım bunu. Evet. Çıkalım. Çık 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 çık. Atla. Vur kendimize. Direkt doldu arkadaşlar canımız. Size böyle göstereyim dedim. Yani bu harming neydi ki tam hatırlamıyorum. Yine vuralım. Ne o zarar. Aynen zarar diye hatırlıyorum. Ya da zayıflık böyle bir şeydi. Çünkü normal okla daha çok can götürüyor. Bu. Şöyle bu ne? Z potion. Zehir diye hatırlıyorum. Arkadaşlar aynen zehir. Arkadaşlar benim İngilizcem çok kötüdür, onu da söylemeyi unutmuşum size. Ya hadi. İçemedim bir. Tamam, potion da koyalım. Şuraya. Bunu alalım. Vurduk. Ve bu şey. Ration işte ya. Reaksiyon mu öyle bir şeydi. Size nasıl anlatayım bilmiyorum. Bu kan. Ya o reaksiyon direkt böyle canı falan attırıyor. Bu kan şey böyle işte. Kan diye yazıyorlardı, öyle bir şey yani. Daha çok güç gibi bir şey yani. Aynen string güç müydü hatırlamıyorum. Arkadaşlar benim İngilizcem çok kötü he. İngilizce hocamı sikeyim ben. Bu belt. Bir şeyler işte arkadaşlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Tamam, burada şeyler gösterdik. Şunları. Hemen game mode. Creativity. Şunu içelim. Hemen. Arkadaşlar yani bloklar var Ender gezegeninden. Yani şunlar çiçek gibi bir şeyler ama burada olmuyor tabi. Ender gezegeninde oluyor. Ya bir dakika. Aynen olmuyor. Şöyle bloklar var Ender için. Şey bloğu ve şöyle bir de bu var. Böyle fazla uyma. Pembe aslında bence pembe uymamış çünkü Nether gezegenin biraz karanlık bir gezegendir yani. Bildiğiniz gibi. Ondan biraz daha karanlık bir şey yapabilirlerdi. Başka bir de şunlar var. Şöyle. Ve böyle. Dur. Attık biz onu koyduk. Aa, hadi kafamızı koyamadık. Biraz şeyden texture pack'ten yerleri değişmiş şunların. Bak elimizi aha aa. Elimize şey ettik dur. Abi neredesin sen? Heh, kafamızı taktık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kafamdan büyük. Şöyle böyle. Şöyle yapabiliriz bir de. Hı. Görmüş olduğunuz gibi hemen çıkaralım. Elimiz bir tane şalter alalım.
Ve arkadaşlar iyi izleyin. Aç kapı, aç kapı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ağzını açıp kapatıyor. Şöyle şunları. Dur, hepsini at. Arkadaşlar bu da lamba gibi bir şey. Nether gezegeninde. Böyle de konulabilir. Şöyle de konulup mesela. Aa, üstünü çıkıldı lan bildiğin direkt. Ha, üstünü çıkılıyormuş. Anladınız ne yapacağımı siz? Arkadaşlar böyle çeşitli şey var. Ben hemen Nether, hayır, Nether'a gitmeden şunu da göstereyim. Nether'da oluyor bu şey. Onun adı yaratık. Hemen Game Mode Survival geçelim. Koyduk. Şimdi izleyin. Buradan böyle bir şey çıkıyor ve bize bunu atıyor. Biz uçuyoruz. Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Ve böyle bize de bir daha vurdu. Bir daha vurmasa yere düşecektik. Biz böyle kaçıyoruz. Yani ondan kurtulduk. Mesela bunlardan böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Bunlar bize atıyor. Belki vurup ve düşüyorsunuz, canınız gidiyor böyle. Yani böyle bir göt bir varlık. Böyle kafasını çıkardı mı vurabiliyorsunuz. Ama ben vuramadım. Ve ölmek de istemiyorum. Hemen bir gravity. Abi hala uçuyorum. Arkadaşlar inemiyorsunuz da. Bak şu an inemiyorum ben. Ama uçabiliyorum aynen. Heh. Şimdi gitti. Not survival yapalım hemen yine. Kafasını çıkardım. Allah, ışınlandı lan. Ne yaptı o? Görünmezlik gibi bir şey attı. Arkadaşlar bunu da ilk defa görüyorum. Hemen şöyle gravity. Of. Hemen yumurtasından bir daha alalım. Arkadaşlar bunu öldürmek için kafasını çıkarttığı zaman böyle böyle vuracaksınız buna. Ve böyle gebertir. Ama bu hala peşimde. Bırak lan benim peşimi ve kurtulduk ondan da. Arkadaşlar hemen Nether gezegenine gideceğim. O Nether gezegenindeki yenilikleri göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın, Nether gezegenine gidiyorum. Bye. Ve arkadaşlar geri döndüm. Hemen bir iksir içme. Hemen şöyle night potion. İçelim. Size net olarak göstereceğim. Hayır, dur. Kılıcım gitti. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bazı şeylerde böyle koruma yapmışlar artık. Ender Dragon'a az da akıllanmış. Ender Dragon bazen şu takılıyor. Şuralardan can alıyor. Zaten onu bilmeyen yok. Şuralardan can aldığını. Hemen biz arkadaşlar şunları patlatalım ve Ender Dragon'u öldürdükten sonra geri gelelim. Arkadaşlar yani şurada takılıyor. Takıldığı zaman belki videoyu göstermek için açarım.
Hoşçakalın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada takıldı. Buradan hareket edemiyor ve buradan böyle buna vurabiliyorsunuz. Tabii bütün şeyleri patlattıktan sonra ve ben şunları patlatmaya geri dönüyorum. Ve arkadaşlar geri geldim. Ender Dragon'u gördüğünüz gibi öldürdüm. Parçalansın hemen. Zaten bunu herkes biliyordur. XP'ler düşüyor. Ve buradan normal gezegenimize gidiyoruz. Da. Ve biz bir Ender gezegen, gerçek gezegenine gideceğiz. Arkadaşlar ben size göstermeyi unuttuğum bir şey var. Ben de şu an texture pack'ten dolayı böyle oluyor. Şuralarda şeffaf olarak görüyorsunuzdur. Burada kalkan var. Kalkana bunu koyduğunuz zaman iki elinizde de bir şey oluyor. Mesela F'ye bastık mı elimize ok alıyoruz. Çünkü ben oraya yayı koydum. Ok demişim. F'ye bir daha bastığımızda kılıç. Ama bir dakika şöyle yapalım. Bas. Elimize boş bir şey aldık. Sağ tık yaptığımızda kendimizi böyle koruyabiliyoruz. Yani böyle yapıyor. İşte böyle. Biz hemen bir gidelim. Neredeydi o? Şurası. Enderpor. Arkadaşlar 1.9'un yeniliklerinden de birisi bu. Yeniliklerinden biri. Ender gezegeninin gerçek Ender gezegeni. Yani söyleyemedim. Şu an dünya yükleniyor. Ve yüklendi, tamam. Arkadaşlar bu geri dönmek için yer. Geri dönemeyiz biz aslında. Şöyle yapalım, tamam. Arkadaşlar bir tane gördüğünüz gibi bunlar böyle normal dünyanın ağaçlar, çiçekleri gibi bir şey. Yani bunları mesela kırdığınız zaman şunlar geliyor. Arkadaşlar bu arada bir şey daha unuttum ben. Çok şey unutmuşum hatta. Çok şey değil de. Neredeydi onlar? Şurada aynen. Arkadaşlar şöyle pancar gibi bir şey var. Ben pancar sanıyorum. Böyle güveç de yapılıyor. Yani güzel. 1.9'un yenilikleri de güzel. Arkadaşlar kulelerden bir tane bulduktan sonra devam edeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Ve arkadaşlar bir tane buldum. Hemen bir night potion'umuzu içelim şöyle. Ama gönlüm. O hem de böyle büyük bir tane bulduk. Arkadaşlar hemen bir alttan şöyle girelim. Arkadaşlar şu özelliği de ben çok sevdim. 1.9'da normalde Creative'deyken atamazsınız bildiğiniz gibi. Bak bir dakika. Konuşamadım. Burada yine bu pişler var şöyle. Bize hava uçutturup kaldıranlar. Biz hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Şurada böyle. Arkadaşlar şurada küçük bir parkur var. Şöyle parkur bile değil aslında. Hemen geçersiniz. Arkadaşlar ya burada Creative'de geldiğiniz zaman, dur bir dakika. Survival'da geldiğiniz zaman bence daha iyi olur. Çünkü güzel şeyler veriyor burada. Kuleler ama bulması biraz göt istiyor. İnsanlar Creative'de bile zar zor buluyor. Böyle tam bir götlük oluyor arkadaşlar. Şunlardan falan çıkılıyor işte, yapmışlar.
Ve en sonunda arkadaşlar böyle itemler veriyor. Bu sefer güzel şeyler verdi ama bir kere daha geldiğimde benim bunlardan vermedi. Harbiden güzel şeyler verdi. Şöyle savurma ganimet. Şunları bir şöyle atalım. Bunu geç. Eklem bacaklar savurma. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar böyle hepsini açtık aynen. Üst kat yok, var. Bir dakika. Çatı katı zaten böyle gördüğünüz gibi. Hemen bir de şuraya bakacağız. Şuraya. Biz hemen. Ve arkadaşlar Ender gezegenindeki Enderlerin bayrakları böyle. Bir de şöyle çıkalım, burada ne vardı? Belki burada sandık vardır. Yok arkadaşlar, burada bunları öldürüyorsunuz işte. Bunlardan bir bok çıkıyor muydu? Çıkmıyor galiba. Hatırlamıyorum tam. Arkadaşlarım böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında şey videosu da gelecek. Yani 1.9 nasıl yapılır? Yani 1.9 nasıl yapılıyor? Onun videosunu da çekeceğim. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.